Merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci ünitemizde Milli Mücadele döneminde Balıkesir Kongresi, Alaşehir Kongresi ve detaylı olarak da Sivas Kongresi'ni işleyeceğiz. Balıkesir ve Alaşehir Kongreleri ile ilgili LGS'de herhangi bir soruyla karşılaşmadık şimdiye kadar. Ama neyin olacağı tabii bilinmez. Ama denemelerinizde ve testlerinizde mutlaka karşılaşıyorsunuz. O yüzden kısa olarak adlandıracağız. Burada anlatacağız. Hadi hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Şimdi Balıkesir Kongresi ile Alaşehir Kongresi'nin özelliklerini şuradan bir bakalım. Şimdi Balıkesir Kongresi 26-31 Temmuz 1919, Alaşehir Kongresi de 16-25 Ağustos 1919. Şimdi benzer çalışmalarını göreceğiz. Ortak yönlerini de anlatacağım birazdan. Şimdi Balıkesir Kongresi'ne baktığınızda biliyorsunuz Batı cephesinde Yunan işgali var. Şimdi Yunan işgali genişliyor. Yani genişleme kavramında Yunanlıların bölgeyi daha ele geçirme, daha derinlemesine çalışmaları var. Bunun üzerine de Balıkesir Kongresi'nde şöyle bir düşünce var. Diyorlar ki biz Kuvayi Milli'yi örgütleyelim, Kuvayi Milli'yi etkin hale getirelim. Özellikle de halkın çalışmalarını destekleyelim ve onları da <clears throat> onlar için çalışmak gerekiyorsa birlikte hareket edelim diyor. Şimdi Alaşehir Kongresi'nde de tamamen Erzurum ve Balıkesir Kongrelerinin kararı görülüyor. Yani bundan önce Erzurum Kongresi de yapılmıştı. Bunların devamı niteliğinde aslında. Balıkesir Kongresi'nde alınan kararları bir yeniden gözden geçirmek için toplanıyorlar. Alınan kararlar daha iyi kullanılabilmesi ve teşkilatlanmayı genişletmek. Çünkü Erzurum ve Balıkesir'de ülkenin tamamı ile ilgili bir çalışma var. Balıkesir'de biraz daha bölgesel kaynaklı, biraz daha küçük kesimin yaptığı bir çalışma aslında kongre. O yüzden Balıkesir ve Alaşehir kongrelerini bu çatı altında değerlendirebilirsiniz. Bizim için ortak nokta önemli. Bir kere bu kongrelerin bölgesel olduğunu unutmayalım. Ve bunu yaparken de biraz da <clears throat> evet bağımsızlık mücadeleleri var ama daha çok padişaha bağlılıklarını da bildiriyorlar kongreye katılanlar. <clears throat> Padişahın destekliyorlar ama hükümetin içerisinde biliyorsunuz İstanbul hükümeti var. İstanbul hükümeti de tepkisiz. Yani onları da bir güzel eleştiriyorlar. Yunan ordusu karşısında tek bir güç olmak, Batı cephesinde de Kuvayi Milliye güçlerini güçlendirmek amaçlı, diğer kongrelere yardım amaçlı da oluşan ara bir kongre olduğunu da söyleyebiliriz Balıkesir ve Alaşehir kongreleri için. İşte şimdi geliyoruz Sivas Kongresi. Sivas Kongresi Sivas Lisesi'nde yapılıyor.
Sivas Lisesi'ni gösteren bir görselle karşınızdayız. Çok güzel görünüyor, çok anlamlı. Tabii Sivas Kongresi'ni detaylarına girmeden önce İstanbul Hükümeti Sivas Kongresi'nin toplanacağını biliyor. Ve Sivas Kongresi için hatırlarsanız Amasya Genelgesi sürecinde Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplanması, delegeli her ilden 3 delegenin seçilmesi, milli bir sır olarak saklanılması fikri ortaya atılmıştı. Bunun üzerine mücadele ruhu genişledikçe İtilaf devletlerinin İstanbul hükümetine olan baskısı artıyor. Bunun üzerine İstanbul hükümetindeki başında bulunan Damat Ferit Paşa hükümeti Sivas Kongresi'nin toplanmaması, dağıtılması için de Elazığ valisi Ali Galip'i tutuyor. Yani Ali Galip'e diyor ki, çünkü İtilaf Devletleri İstanbul hükümetine yoğun bir baskı gerçekleştiriyor. İstanbul hükümeti de Anadolu'daki direnişin azaltmak, İtilaf Devletlerin baskısını en aza indirgemek için çabalıyor. Damat Ferit Ali Galip'i tutuyor ve kongrenin basılması ve dağıtılması konusunda, ama daha önceden alınan bilgiler doğrultusunda Sivas'ta bir kongre toplanıyor. Bu da hatta toplum içerisinde Mustafa Kemal'in İttihatçı olduğunu, çünkü İttihatçılara karşı bir şey var, saplanmış bilgiler var, konuşmalar var. Mustafa Kemal'in de ülke içerisinde bir İttihatçı olduğu fikrini yayarak propaganda yapıyorlar ve Mustafa Kemal'in çalışmalarını burada ne yapıyorlar? Elege etmeye çalışıyorlar. Ama Elazığ valisi Ali Galip bu işi başaramayınca Sadrazam Damat Ferit Paşa hükümet olarak istifa etmek zorunda kalıyor. Bu durum şunu söyleyebiliriz ki temsil heyeti İstanbul hükümetini toplayan taraf, temsil heyetinin Damat Ferit Paşa'yı elege etmesi, yani Damat Ferit Paşa'nın hükümetini istifa etmesi demek temsil heyetinin ilk siyasi başarısı olarak da karşımıza çıkacak. Bunu daha sonra değineceğim. Şimdi Sivas Kongresi'nin kararlarını hep birlikte yorumlayalım. Bizim için maddeler önemli. Bir kere Erzurum Kongresi'nin devamı olduğunu unutmayacaksınız. Erzurum Kongresi'nde alınan kararların tamamının burada alındığını olabilirsiniz. Şimdi biz alınan kararlar ulusal mı demiştik, bölgesel mi demiştik? Evet, harikasın. Ulusal demiştik. Bu kongreler alınan karar ama karar ülkeyi tamamı ilgilendirdiği için ulusal. O yüzden Sivas Kongresi toplanışı bakımından da nasıl olduğunu görürsünüz. Erzurum Kongresi'nde bölgeselde, Sivas'ta tüm ülkeyi ilgilendiren bir soruyu ilgilendiren Kurtuluş Savaşı mücadelesini yönetmek amaçlı toplanıldığı için de ulusal bir kongre olduğunu söyleyebiliriz. Unutmuyoruz, tekrar söylüyorum, bir Erzurum'un devamı olduğunu söyleyebilirim.
Evet, ikinci madde biliyorsunuz milli cemiyetler vardı. Biz milli cemiyetleri ne diyebiliyoruz? Yararlı cemiyet. Hani sonu müdafaa hukukla bitenler, Milli Kongre, Reddi İlhak ve Kilikyalılar Cemiyeti vardı, hatırla. Bu cemiyetler <clears throat> tamamen ülke genelinde tek yürek, tek bilek hareket edebilmek için milli birlik ve beraberliği sağlamak, tek merkezden yönetmek için Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, yani Anadolu'dakiler ve Rumeli'dekiler birleştiler. Anadolu Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Şimdi birleşiyorsun. Bütün kongreler, cemiyetler birleşiyorsa burada amacı tek elden. Bak bu kavramı söyler sana. Verir yukarıda tek elden der ve amaç burada birlik ve beraberliği sağlamak olduğunu vurgulayacaksınız arkadaşlar. Evet, Sivas Kongresi'nin diğer bir maddesi hatırlayın. Üzerinde Erzurum Kongresi'ndeyken konuştuk. İlk defa manda ve himayeyi savunanlar gündeme gelmişti. Masada tekrar gündeme geliyor ve kesin olarak reddediliyor. Sivas Kongresi'nde şu söyleniyor: bir daha manda ve himaye fikri üzerine kesinlikle <clears throat> tartışması dahi söz konusu olamaz deniyor. Burada özellikle Amerikan mandasını, yani Amerikan himayesine girdik mi ya da ondan destek aldık mı daha hızlı mücadeleden kurtuluruz düşüncesiyle hareket edenler var. Bu da bizim bağımsızlık anlayışımıza ters olduğu için biz bunu kesinlikle reddediyoruz. Çünkü amacımız kayıtsız şartsız, yani hiçbir devletin himayesinde ya da bir beklentisi olmadan tam bağımsızlık, yani eşittir ulusal bağımsızlığı gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Sivas Kongresi'nin kararlarından bir tanesi temsil heyeti. Temsil heyetinin kuruluşunun ilk sinyallerini Amasya Genelgesi'nde görüyoruz. Ve temsil heyeti Erzurum Kongresi'nde <clears throat> Doğu Anadolu bölgesini temsil eder. Orada kuruluyor. Sivas Kongresi'nde şöyle bir farkımız var. Bütün yurdu temsil ediyor. Sivas Kongresi'nde Ali Galip olayının etkisiyle birlikte şöyle bir durum var. Çok fazla delege gelemiyor arkadaşlar. Ama temsil heyeti burada alınan kararlar doğrultusunda yurdun <clears throat> yurdun bütününü temsil eder mantığı var. Yani temsil heyeti artık burada ulusal bir boyut almış. Erzurum Kongresi'nde bölgesel bir boyut alırken Sivas Kongresi'nde yurdun bütününü alacak şekilde ve üye sayısı 9 iken 16'ya yükseltilmesi ve başkanlığına da Mustafa Kemal'in getirildiğini söyleyebiliriz. Temsil heyetinin yetki alanı artık bölgesellikten mesela der ki temsil heyeti ulusal çapta hareket ediyor der. Burada şunu söyler: yetki alanı genişletilmiş, yetki alanı genişletilmiş olduğunu isteyebilir sizden.
Sivas Kongresi'nin kararlarından bir tanesi Ali Fuat Paşa. Burada temsil heyetinin çalışmalarını görüyorsunuz. Bakın burada yasama, yürütme, yargının içerisinde alıyor. Tekrar hatırlayalım. Yasama, kanun yapma, yürütme, kanunları uygulama, yargı, kanunlara uymayanları cezalandırma yetkisi olan kurumlar. Şimdi Sivas Kongresi'nde Ali Fuat Paşa biliyorsunuz komutan, onu Batı Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı olarak atılıyor. Çünkü Batı Cephesi iki ana kol üzerinden yürütülecek, anlatacağız. Şimdi siz bir komutanı oraya atamak, yani görevlendiriyorsanız aslında ne yetkisi görüyorsunuz? Bir yürütme. Yani aslında burada bir yürütme. Zaten şurada yazmışız yürütme yetkisini. Ülkemizde yürütme yetkisini kim yapıyor? Bakanlıklar, başbakanlık. Biz bakan ve başbakanlıkların bulunduğu kuruma ne diyorduk? Hükümet. Otomatikman temsil heyeti yürütme yetkisini kullandığı için de aynı zamanda bir hükümet görevini de yerine getirdiğini ya da hükümet gibi davran. Bakın o dönemde hükümet değil. Sen ben gibi milli mücadele destekleyen bir grubuz biz. Hiçbir şekilde bağlı değiliz. Resmiyetimiz yok. Buradan da daha sonra meclis olarak da karşımıza çıkacak. Evet, Sivas Kongresi'nin diğer bir kararı da biliyorsunuz bu dönemde özellikle dış basın, İtilaf Devletleri, İstanbul Hükümeti basını kullanıyor. Burada milli mücadeleyi destekleyen kişiler hakkında karalama kampanyaları, propagandalar yapılıyor. Bunun üzerine de Mustafa Kemal Atatürk milli mücadeleyi göstermek, milli mücadelenin amacını saptamak, insanları bu konuda aydınlatmak için bir gazete istiyor. Hatırlayacağınız üzere 7. sınıfta da işlemiştiniz. Benim gazetem olarak adlandırdığı İrade-i Milliye, yani milletin iradesini, milletin kararları sonucunda ortaya çıkan bir gazete çıkartıyor. Şimdi gazeteler belli bir konu hakkında insanları bilgilendirirler. Bir ortak bir düşünce yaratmaya çalışırlar. Biz buna kamuoyu diyoruz. Özellikle Mustafa Kemal milli mücadele konusunda halkı bilinçlendirmek için, kamuoyu oluşturmak için, halkı milli mücadele etrafında toplamak ve milli mücadelenin aslında amacının ne olduğunu anlatmak ve duyurmak amaçlı bu gazeteyi çıkardığını söyleyebiliriz. Çünkü yayın yoluyla propagandalar yapılıyordu ve ulusal mücadelenin ilk yarı resmi, yarı resmi derken yarısı özel yarısı devlet anlamında düşünürseniz ya da siyasi anlamda düşünürseniz Sivas Kongresi'nde İrade-i Milliye gazetesi benim için önemli.
Evet, kongrenin maddesinde 7. madde der ki, 7. madde der ki Mebusan Meclisi'nin toplanması için çalışmaların devam edilmesi kararlaştırılmış. Şimdi Mebusan Meclisi Osmanlı'nın meclisi. Şimdi biz burada alınan kararları uygulamak amaçlı ne yapıyoruz? Mebusan Meclisi'ni resmi hale getirmeye çalışıyoruz. Yani açılmasını sağlıyoruz. Burada da Mebusan Meclisi'ndeki kişiler halk tarafından seçilmiş, 4 yıllığına seçilen kişiler olduğu için de milli iradeye önem verildiğinin de göstergesi meclis gördüğün zaten anlayacaksın. Evet, maddelerimiz böyle. Son olarak kongrenin önemine şöyle bir bakalım. Kongre toplanışı bakımından Erzurum Kongresi'nin niteliği ülke çapında çalışmalar yapılmak için toplanılmış. Alınan kararlarda ülkenin tamamını ilgilendirdiği için ulusal bir kongre diyoruz arkadaşlar. Toplanışı bakımından, alınan kararlar bakımından ulusal bir kongre. Sivas Kongresi'nin diğer önemine baktığımızda tamamen ileride göreceksiniz Misak-ı Milli. Misak-ı Milli'nin esaslarının belirlendiği bir kongre. Evet, videolarımızda bulabileceksiniz. Misak-ı Milli'nin kararlarının belirlendiği, tamamen netleştiği bir kongre diyeceksiniz. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in Sivas Kongresi sonrası İstanbul hükümeti ile olan tüm haberleşme ağları. Çünkü neden? Ali Galip olayının kongreyi basmak istemesi, bu olayın yaşanması, İstanbul hükümetiyle olan tüm haberleşme ağlarının kesilmesine neden oluyor. Tabii bu durum karşısında Damat Ferit Anadolu'daki çalışmaları takip edemediği için hükümet istifa ediyor. Bu da temsil heyetinin siyasi bir birimi elega etmiş olması, yani ortadan kaldırması da temsil heyetinin ilk siyasi başarısı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, kongrenin diğer bir maddesi manda ve himayenin reddedilmiş olması. Ne olur? Manda ve himaye gördüğünüz zaman tam bağımsızlıkla ilgili bir kavram arayın arkadaşlar. Evet, son olarak Temsil Kurulu Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıncaya kadar görevini sürdürüyor ki bunu Erzurum Kongresi sırasında tekrar etmiştim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla da görevi sona eriyor. Evet, bugünkü videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.